Ne eder bunlar böyle? Nedir bu mazlumların günahı? Dinsizler, imansızlar. Ne eder bunlar böyle?
Size artık namaz kılmak yasak demiştik. Gayri kulluk edeceğiniz Han Uludağ. Elbet, elbet bu zulümün hesabı sorulacaktır. Sus! Yoksa canını alırım.
Zalimler! Sen yardım et bize. Merhamet göster Allah'ım.
Emmi.
Beyim?
Emmi. Emmi hele durasın, hele durasın, hele durasın. Aman sessiz ol. Nökerler bizi işitmesin.
Duamız kelamımız kurtuluş oldu beyim. Bu uğursuz Moğol'un hışmına direnecek gücümüz kalmadı.
Emmi, dik duracaksın. Dik duracaksın, buna ihtiyacımız var.
Etmedik zulüm komadılar bize beyim. Çoluk çocuk bitap perişan oldu ahali. Sancağımız indi burçlardan. Ezanımız dindi.
Bak emmi, bizim sancağımızı indirmeye de kalksalar, ezan-ı Muhammediye'yi dindirmeye de kalksalar, bizler her daim Hakk'ın adını anmaya devam edeceğiz. Görecekler ve bilecekler ki ne sancağımız inecek, ne ezanımız susacak, ne de Türk'ü kimse esir edebilecek. Sen hiç merak etmeyesin.
Allah seni başımızdan eksik etmesin beyim.
Eyvallah, eyvallah. Amin.
Devlet. Hele gel. Gel gel. Oo, var olasınız, yetiştiniz ha.
Eyvallah beyim.
Gel evlat. Haydi gel. Ha? Ne yaptınız? Vaziyet ne? Obanın civarı nasıl?
Beyim, öyle bir gürültü koparttı ki o ulugan köpeği işiten de deliye dönecek.
Ha.
Bu korku ona yeter beyim. Obaya ne yandan saldıracağız diye düşünüp dursun şimdi.
Eyvallah, eyvallah. Var olasınız.
Sen de var olasın.
Sen de var olasın beyim.
Beyim, müsaaden olursa Söğüt'e sancağı ben dikmek isterim. Bu şerefe erişmek için canımdan kanımdan vazgeçmeye razıyım.
Eyvallah. Eyvallah. Haklısın. Atan Bayhan Bey ve devlet uğruna mücadele eden onca yiğit için bunu sen yapasın. Yad edesin onları. Şimdi büyük bir gürültü koptuktan sonra her şey ortaya çıkacak. Ama o vakte kadar bizler az bir şekilde hareket edeceğiz. Hadi bakalım yiğitler.
Yoksa Osman'ı buldun mu Altuga?
Hayır komutan Ulugan.
E o zaman neden karşıma çıkarsın? Canını mı alayım senin ha?
Osman'ı ararken obanın civarındaki kamplara ve karakollara baskın olduğunu işittim. Tüm nökerleri öldürmüşler. Osman'ın işidir bu.
Senin dilin ne söyler Altuga?
Belli ki Osman obaya saldıracak komutan Ulugan. Gücümüzü kırmak ister.
Ya, siz akılsızlar buna inansa da ben buna inanmam. Osman obaya saldıracak olsa bu kadar gürültü çıkarmaz. Osman düşmanımız da olsa çok akıllı bir savaşçıdır. Darbeyi tam kalbimize yapacaktır.
O halde Osman ne yapacak Ulugan?
Bize şaşırtma yapar. Aklıyla hareket eder. Ama ben bu oyuna düşmem. Söğüt'e saldıracak. Belli.